Arkadaşlar merhaba. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde büyük harflerin kullanımı ile ilgili bir yazım yanlışı yapılmıştır? 1869 yılında açılan Süveyş Kanalı'nın uzunluğu 164 kilometre, derinliği ise 8 metredir. Şimdi arkadaşlar, Süveyş Kanalı özel addır. Bu özel ada gelen ek, nın eki, yani tamlayan eki, buradaki n kaynaştırma. Bu ek yapım eki veya çokluk eki olmadığı için kesmeyle ayrılmalıdır. Burada da ayrılmış, bir problem yok. Ağırlık, uzunluk, uzaklık ölçüleri küçük harflerle yapılır, kısaltılır ve bu kısaltmalarda nokta yoktur arkadaşlar. Kilometre, metre böyle kısaltılır. Ağırlık, uzunluk, uzaklık ölçüleri küçük harfle kısaltılır ve bu kısaltmalarda nokta yoktur. Bunlara getirilen ekler de kesme işaretiyle ayrılır. Peki ek neye göre getirilir? Ek kısaltılan kelimeye göre getirilir. Yani metreye göre getirilir. Burada da gördüğünüz gibi metreye göre getirilmiş. Burada bir problem yok. Gümüşhane ili sınırları içerisinde yer alan Zigana geçidinin rakımı 2032 metredir. Arkadaşlar bir yazalım şunu. Gümüşhane ili dedik. Özel yer adlarıyla kullanılan il, ilçe, belde, köy, semt sözcükleri küçük harfle yazılır. Neden? Küçük harfle başlar. Neden? Çünkü bunlar özel ada dahil değildir arkadaşlar. Mesela diyelim ki Beyoğlu ilçesi dedik. Beyoğlu ilçesi, ilçenin i'si küçük olacak. Aynı şekilde birinci kısma bir özel yer adı getirdik. Sonra beldesi, köyü, semti dedik. Burası özel yer adı olduğu için tabii ki büyük harfle başlayacak. Ama şu ifadeler küçük harfle başlayacak. Dolayısıyla Gümüşhane ilinin i'si küçüktür. Burada bir problem yok. Zigana geçidine bakalım. Arkadaşlar Zigana geçidi. Bu bir özel ad. Bu özel ada gelenekte yapım eki veya çokluk eki olmadığı için kesmeyle ayrılmalıdır. Ayrılmış. Burada da bir problem yok. Yangınları gözetlemek amacıyla İstanbul'un Beyazıt semtinde 1749'da inşa edilen Beyazıt Kulesi'ni birçok turist ziyaret etmektedir. Arkadaşlar az önce söyledik. Özel yer adlarıyla kullanılan il, ilçe, belde, köy ve semt ifadeleri küçük harfle başlar. Beyazıt semtinin S'si küçük. Dolayısıyla burada bir problem yok. Diğer ifadeye gelelim. Beyazıt Kulesi. Beyazıt Kulesi. Bu bir özel ad, özel bir yapı. Dolayısıyla büyük harfle başlar. Gelen ekler de yapım eki veya çokluk değilse ki değil, kesmeyle ayrılır. Burada da ayrılmış. Burada da bir problem yok. İstanbul'un Asya yakası üzerinde kalan toprakları bundan 20 yıl önce daha yeşildi. Arkadaşlar İstanbul'un Anadolu kısmına biz Asya yakası, diğer kısmına da biz Avrupa yakası demişiz. Avrupa yakası. Yani yaka sözcüğü bu özel adlarla birlikte kullanılıyor. Yakanın y'si nasıl olacak? Büyük olacak. Bunlar özel ad. Gelen ek olursa da kesmeyle ayrılacak. Gördüğünüz gibi burada yakanın y'si küçük yazılmış, hata yapılmış. Cevabımız ne oldu? D seçeneği oldu. E'ye bakalım. Ege Denizi'ne diye bir ifade var kafamızı karıştırabilecek. Arkadaşlar Ora Ege Denizi. Özel adın tamamının adı Ege değil, Ege Denizi. Gelen ek de yapım eki veya çokluk eki olmadığı için kesmeyle ayrılacak. Burada da ayrılmış bir problem yok. Cevabımız D seçeneği oldu arkadaşlar.